Merhaba değerli halkımız. Fatih Belediye Başkan Yardımcısı AK Parti. AK Parti Belediye Başkan Yardımcısı İzzettin Öztosun, Zabıta Amiri Abit Öztürk. FETÖ'cü bunlar. Kürt iş adamları, Türk iş adamlarından zorla haraç alıyorlar. Bilal Erdoğan'ın vakıflarına aktarıyorlar değerli halkımız. Tayyip Erdoğan, hadi sen FETÖ'ye karşıydın. Bu adamlar FETÖ'cü İzzettin Öztosun Belediye Başkan Yardımcısı ve Zabıta Amiri Abit Öztürk. Ve bunların yandaşları polis kimlikleri vermişler bu zabıtalara, silahlar vermişler. Vatandaşı zorla gasp ediyorlar, malına çöküyorlar. Kürt ve Türk iş adamları. Fatih'te esnaf bunların elinde kan kusuyor. Tayyip Erdoğan ve avaneleri, siz diyorsunuz ya FETÖ'ye karşısın. Bu FETÖ'cülerle niye halen iş yapıyorsun? Niye senin belediye başkan yardımcıların FETÖ'cü? Bu adamlarla ilgili bir dosya açmıyorsunuz. Hani diyorsunuz ya FETÖ'ye karşıyız. Milletin malına çöküyorlar. Niye cevap veremiyorsunuz? İnsanların malına çöküyor. Bakın isim, soy isim, adresine kadar veriyorum. Fatih Belediye Başkan Yardımcısı İzzettin Öztosun. Zabıta Amir Yardımcısı FETÖ'cü bunlar. Abit Öztürk ve yandaşları. Kürt iş adamları, Türk iş adamları malına çöküyorlar. Zorla haraç alıp Bilal Erdoğan'ın vakıflarına aktarıyorlar. Para da İsrail'e gidiyor. Hadi buyurun cevap verin. Bu milleti resmen dalga geçiyorsunuz bu toplumla.